Suluk Kağan, Turgiş Kağanlığı'nın en güçlü hükümdarı, Orta Asya tarihinde Arap fetihlerini durduran en önemli Türk liderlerinden biri ve Türk İslam tarihinin seyrini değiştiren büyük bir askeri dehadır. sekizinci yüzyılın ilk yarısında hüküm süren Suluk Kağan, yalnızca bir kağan değil, aynı zamanda stratejik zekası, cesareti ve diplomatik ustalığıyla dönemin en etkili devlet adamlarından biri olarak öne çıkmıştır. Suluk Kağan, On Ok Boylar Birliği içinde yetişmiş, genç yaşlardan itibaren askeri yetenekleriyle dikkat çekmiştir. Turgiş Kağanlığı, onun tahta çıktığı dönemde iç karışıklıklar ve dış baskılarla karşı karşıyaydı. yedi yüz on beş yılında Kağan olan Suluk, kısa sürede boyları yeniden birleştirerek merkezi otoriteyi güçlendirdi ve devleti toparladı. Başkent Suyab ve Talas, onun döneminde siyasi ve askeri merkezler haline geldi. Suluk Kağan'ın adını tarihe kazıyan en önemli unsur, Emevilere karşı yürüttüğü büyük direniştir. Emevi halifeliği, Horasan üzerinden Maveraünnehir'e ilerleyerek Semerkant, Buhara ve Taşkent'i ele geçirmek istiyordu. Suluk Kağan, bu ilerleyişin Türk yurtlarını tehdit ettiğini fark ederek bölgedeki Türk boylarını ve yerel halkları etrafında topladı. Turgiş orduları, hızlı süvari birlikleri ve bozkır savaş taktikleriyle Arap ordularına ağır kayıplar verdirdi. Onun döneminde Turgişler, Semerkant ve Buhara çevresinde Emevi birlikleriyle defalarca karşı karşıya geldi. Suluk Kağan, doğrudan meydan savaşları kadar yıpratma ve ani baskın taktiklerini de ustalıkla kullandı. Arap kaynaklarında kendisinden Abu Muzahim sürekli saldıran lakabıyla söz edilmesi, onun askeri tarzını açıkça ortaya koyar. Ayrıca Arap tarihçileri Suluk Kağan'ı Türklerin kurtu olarak anmış, onun savaşçı kimliğine özel bir yer ayırmıştır. Suluk Kağan yalnızca Araplarla değil, Çin Tang Hanedanı ve Tibet İmparatorluğu ile de mücadele etmek zorunda kaldı. Bu büyük güçler arasında denge kurmayı başaran Suluk, zaman zaman Çin ile diplomatik ilişkiler geliştirerek doğudan gelebilecek tehditleri sınırlamaya çalıştı. Böylece Turgiş Kağanlığı'nın tüm gücünü Batı cephesine, yani Arap ilerleyişini durdurmaya yöneltebildi. Suluk Kağan'ın siyasi zekası, onun yerel halklarla kurduğu ilişkilerde de kendini gösterir. Maveraünnehir'de yaşayan Soğdlu ve diğer yerel topluluklarla işbirliği yaparak Emevi yönetimine karşı ortak bir direniş hattı oluşturdu.
Bu sayede Turgiş Kağanlığı, yalnızca bir Türk devleti değil, bölgesel bir direniş gücü haline geldi. Ancak Suluk Kağan'ın başarıları, zamanla iç çekişmeleri de beraberinde getirdi. Devlet içinde Sarı Turgişler ve Kara Turgişler olarak bilinen iki büyük siyasi grubun rekabeti giderek sertleşti. Bu çekişmeler, Suluk Kağan'ın otoritesini zayıflatmaya başladı. yedi yüz otuz yedi yılında, bir iç isyan sırasında Suluk Kağan öldürüldü. Onun ölümü, Turgiş Kağanlığı için telafisi zor bir darbe oldu. Suluk Kağan'ın ölümünden sonra Turgiş Kağanlığı hızla güç kaybetti. İç mücadeleler derinleşti, Karluklar başta olmak üzere rakip Türk boyları Turgiş topraklarına hakim olmaya başladı. yedi yüz altmış altı yılında Karluklar tarafından Turgiş Kağanlığı tamamen ortadan kaldırıldı. Bu çöküşün temel nedeni, Suluk Kağan gibi güçlü ve birleştirici bir liderin yokluğuydu. Tarihsel açıdan Suluk Kağan'ın önemi son derece büyüktür. Orta Asya'da Arap fetihlerini fiilen durduran son büyük Türk hükümdarı olarak kabul edilir. Onun direnişi sayesinde Türk boyları İslamiyet'i zorla değil, zamanla ve kendi iradeleriyle kabul etme fırsatı bulmuştur. Ayrıca Talas Savaşı'na giden süreçte oluşan siyasi dengelerin temelinde Suluk Kağan'ın mücadelesi yer alır. Sonuç olarak Suluk Kağan, kısa ömürlü fakat etkisi yüzyıllar süren bir liderdir. O kılıcıyla Orta Asya'yı savunan, zekasıyla büyük imparatorlukları dengeleyen ve Türk tarihine özgürlüğün simgesi olarak kazınan bir kağan olarak hatırlanmaktadır. Sıradaki anlatım için yorumlarda buluşalım, beğeni ve aboneliğinizle destek olabilirsiniz.